Bu coşkunuzun nedeni o. Çok daha coşkulu gördüm ben sizi Vision Day 7'ye göre. Çünkü bu ikinci ürünle uzaya çıkacağız. Evet, ana bantla dünyaya yayıldınız. Virüsten, bakteriden, mantardan daha hızlı yayıldınız. O yüzden hepinizi tebrik ediyorum. <laughs> İkinci ürünle uzaya çıkacağız. Sunuma başlayacağım. Başlamadan önce sizlerle tekrar beni buluşturan değerli başkanlarım Sevcan Erdil ve Mustafa Erdil'e bu platformu bana tekrardan layık gördüğü için çok teşekkür ediyorum. <laughs> Glutatyonu duyan var mı arkadaşlar? Çok yeni bir ürün çünkü. Biliyorsunuz. Aa, çok iyi. Çok iyi. Arkadaşlar ben glutatyonu son bir aydır kullanmaya başladım. Biz IV formunu kullanıyoruz. Çünkü damla formunu ilk siz ürettiniz. Ama size enteresan bir şey anlatacağım sunuma başlamadan önce. Sevci Hanım diyor ki çipli. Mustafa Bey ile Sevci Hanım'ın çipi var. Yani nerede ne oluyor her şeyi takip edebiliyorlar. Kalp gözleri çok açık olduğu için her seferinde beni hayrete düşürüyorlar. Bir aydır kendimde ve ekibimde damardan glutatyon tedavisi uyguluyoruz ve hastalara da uygulamaya başladık. Glutatyon uçuş uçuş. Lütfen 500 tane varmış burada. İlk alanlar çok şanslı olacaklar. Almayanlar da bu salonda alan arkadaşlarına lütfen damlatın. Çünkü ilk içecek olanlar uzaya ilk çıkacak olanlar. Bir şeyi ilk kullanan önden gider. Nasıl One More firması bantları üretti ilkti. Temeli sizler sağlam attınız. Birileri çıksa da sizin önünüze geçemeyecek. Glutatyon da yine öyle. O yüzden lütfen yeterli sayıda olmasa bile arkadaşlarınızla paylaşın. Bu salondaki herkes bu damladan faydalansın. Çünkü uzaya çıkacağız. Neler olduğunu beraber göreceğiz. Neden uzaya çıktığımızın bilimsel formunu, platformunu ben sizlerle paylaşacağım. Glutatyon sunumu önümde arkadaşlar. Elimde kanıtlar var, fotoğraflar var. Sevcan Hanım ve Mustafa Bey biraz önce öğrendi. Paylaşmadım. Bugün burada paylaşmak istedim. Glutatyon sunumu önüme geldi. Sevcan Hanım aradı. Dedi ki glutatyon sunumunu yapar mısınız? Bakın konuşamadım. Halen daha o duyguya gidiyorum. Böyle bir kaldım. Nasıl ya, şaka mısınız siz dedim. Şu drone gibi böyle çipiniz var. Beni mi izliyorsunuz? Nereden izliyorsunuz? Hangi kameraya el sallayacağız? Glutatyon böyle bir şey. Ölümsüzlük enerjisiyle gidiyor glutatyon. N-MYC geni diye bir gen var arkadaşlar. Bu gen kanser yapabiliyor bir uçta siyah tarafta. Beyaz tarafta da ölümsüzlük, gençlik, güzellik iksiri.
Ben yaklaşık ortalama 2 aydır bu genle oynuyorum. Bu genle oynadığım için de zaten bu geni iyileştirebilecek ürünler elime geçiyor. Bugün siyah beyaz parti var. Tesadüf mü? Bunu da burada açıklıyorum. Hiçbir tesadüf değil. Bu gen aktifleştiği zaman arkadaşlar ya kanser olur, ya Covid olur, adı bir şey olur, kalp krizi olur, hızlıca ölüm gerçekleşebiliyor ya da çok hızlı bir şekilde gençlik, güzellik ve sağlıkla karşılaşabiliyorsunuz. Bundan yüzyıllar önce tanrılar, tanrıçalar ortalama 500 küsür yıl yaşadılar. Bunların hepsi gerçek. Mitolojinin hepsi gerçek. Peki neler yaptılar, nasıl yaşadılar sağlıklı, mutlu ve huzurlu şekilde? Onlarla ilgili bir takım bilgiler vereceğim ama mümkün mü? Mümkün. Öleceğiniz tarih belli mi? Belli. Tamam, kader var. Ama değiştirebiliyorsunuz. Nasıl değiştireceğiz? Ana bant, özellikle glutatyonu birleştireceğiz arkadaşlar. Ana bant glutatyon kardeşliğiyle biraz yarışacaklar. Göreceksiniz sahada. Ama birbirlerine yardım da edecekler. Ve bundan bir mucize enerjisi doğacak. Çok daha hızlı uçuş uçuş bir döneme gidiyoruz. Daha çok para kazanacaksınız, söz veriyorum size. Daha çok sevileceksiniz, söz veriyorum. Daha akıllı, daha zeki girişimlerde bulunacaksınız, söz veriyorum. Ama bu iş kolay olacak. Ama bazen kolay olmayacak. Çünkü siz yukarı doğru gider ve yükselirken düşmanlarınız, şeytanlarınız da büyüyebilecek. Değil mi? Küçük yılanın, onun karşısındaki yılan da küçük olur. Büyüdükçe yılanlar, şeytanlar büyüyecek. Ama şunun sözünü de veriyorum. Yukarı doğru çıktıkça göreceksiniz ki yılan da yok, şeytan da yok. Hepsi sizin gelişmeniz, olgunlaşmanız için sizin kendinize ait, içinize ait karakterleri dışarıda görmüş olacaksınız. O yüzden lütfen korkusuzca nasıl yukarı çıkacağınızla ilgili tüyolar da vereceğim. Bunları da paylaşacağım. Çünkü çok hızlı paraya ulaşacaksınız, sevgiye ulaşacaksınız. Ama bu yol azıcık, çok az gıdımla çetrefilli. Bunun için diyorum ki bu damlalardan hemen kendinize damlatın. <laughs> Buradan çıkmadan damlatın bence. Onun için ben hemen sahnede kendimi korumaya aldım ilk başta. Evet, başlayalım şimdi sunumu arkadaşlar. Glutatyon, glutamik asit, sistein ve glisinden oluşan fizyolojik bir tripeptit. Yani 3 tane amino asit kullanıyoruz glutatyonu üretebilmek için. En güçlü antioksidan. Karaciğer detoksifikasyon mekanizmalarında yol oynuyor. Detoksifikasyon ne demek? Temizlemek demek. Karaciğerinizin dışarıdan aldığınız, içeriden ürettiğiniz toksinleri temizleme kapasitesi var. %10-15 gibi. Sigara içiyoruz, egzoz dumanları, konserve kapakları. Bunların hepsinde toksinler var. Ben çok sağlıklı beslendiğimi düşünüyorum. Sigaram yok, alkolüm yok, şeker yemiyorum, gluten yemiyorum olabildiğince. Ben Toksine maruz kalmıyorum. Mümkün değil. Şu anda bile her tarafta radyasyon ve toksine maruz kalıyoruz. Olabildiğince bunu azaltmaya çalışacağız. Ölmemizin nedeni bu arkadaşlar. Karaciğerin kapasitesi yetmeyince ortamdaki hücresel atıklar temizlenemediği zaman ne oluyoruz? Yaşlanıp ölüyoruz. Bunu yapabilirsek işte biraz önce bahsettiğim ölümsüzlük enerjisine yetişebileceğiz. Hücreleri ksenobiyotiklerin zararlı etkilerinden korur. Ksenobiyotikler, atıklar, yabancı ürünler, sigara, egzoz dumanı gibi düşünebilirsiniz. Çevresel ve hücre içi oksidanlardan ve radyasyondan korur. Evet, devam edebiliriz arkadaşlar. Güzel. Glutatyon şefkatli bir molekül. Buradaki ekip arkadaşlarımın çoğunun başarılı olmasının nedeni ne biliyor musunuz? Çok şefkatlisiniz. O yüzden sizleri çok seviyorum. Gerçekten öyle. Şefkatlisiniz. Genç arkadaşlarımla sabah tanıştık. Onlar Vision Day 7'de bulunmuşlar. Böyle çok sağ olsunlar. Güzel bir paylaşımda bulunduk. Onlara böyle kilit nokta sorular sordum. Belki fark ettiler, belki fark etmediler. Çok başarılılar. Böyle çok 23-24 yaşlarında pırıl pırıllar. Çok şefkatli olduklarını gördüm. Çok genç yaşlarda başarılı olmanın kilit noktası insanla uğraşıyorsanız, insanla çalışıyorsanız şefkat. Dedim ki ekipte bir sıkıntı olduğu zaman atıyor musunuz? Yok dedi, atma falan yok. Olabilir dedi, hata yapabilir, bir daha düzeltiriz, gider gelir, bir daha düzeltiriz, bizde atma falan yok dedi. Allah Allah dedim. Farkında olmadan çok doğru işler yapıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden zaten bu mucizevi ürünleri evren, Allah artık adı ne diyorsa sizlere nasip ediyor. Glutatyon da aynı sizler gibi çok şefkatli bir molekül. Glutatyon ne yapıyor biliyor musunuz? Mitokondri dediğimiz organel ATP üretirken, çünkü bizler yaşamak istiyorsak, sonsuzluk enerjisine kavuşmak istiyorsak enerji ihtiyacımız var. Mitokondri ATP üretirken oksijen tüketiyor. Oksijen tüketimi sırasında serbest oksijen radikalleri açığa çıkıyor. Bu serbest oksijen radikalleri başıboş kalırsa dokuya, hücre zarına ve DNA'ya saldırıyor. İşte ölümün nedeni bu arkadaşlar. Glutatyon ne yapıyor? Serbest oksijen radikaline diyor ki, dur diyor, ben kendimi feda ederim, al diyor, elektronumu sana veriyorum diyor. Sana bir şey olmasın, bana bir şey olsun. Fedakar, şefkatli bir molekül. Evet, geçebiliriz. En önemli doğal antioksidanlardan biri, diğer antioksidanlardan çok daha etkili, güçlü bir bağışıklık destekleyici ve toksin temizleyici. Bir aylık bir hikayemiz var glutatyonla. Burada bana bu sunum verildiği zaman sizlere literatürü tarayıp anlatabilirdim. Glutatyon şöyle yaparmış, böyle yaparmış gibi. Ama inandırıcı olmazdım. Bu enerji geçmezdi. Glutatyonla tanışalı biz bir ay oldu ve çok etkili bir enerji verici. Nereden anladık bunları? Çoğunuz beni tanıyorsunuz. Instagram'da storylerde de bazen paylaşıyorum.
5 gün boyunca ortalama 10 ila 15 saat uyuyorum. Yani günde 2-3 saat ediyor bu arkadaşlar. 6. 7. gün benim pilim biter. Ve 12 ila 14 saat tak diye uyurum ve kimse beni kaldıramaz. Çünkü artık ATP'm bitmiştir ve rejenere olmam lazım. Dedim ki bu glutatyona enerji verir dediler. Sunumları inceliyorum, yayınları. İşlerse ben de işler dedim. 5. günün sonunda taktım arkadaşlar damardan ve 6. gün yine 2-3 saat uyudum. İnanılmaz. Lütfen bunu test edin ve önce kendinizde görün. Çünkü sahada pazarlarken ne diyeceksiniz? Enerji verir. Siz kendi deneyimlemediğiniz bir şeyi aktaramıyorsunuz. Madde zehirlenmesinde hücre hasarına yol açan çeşitli patolojik durumlarda koruyucu. Evet, geçebiliriz. Önemli bir kısmı glutatyonun vücutta üretiliyor. Bir kısmını besinlerle dışarıdan alıyoruz. Yaşlandıkça glutatyon üretimi azalmakta. Miktarı birçok faktöre bağlı. Stres, radyasyon, ağır metal, enfeksiyon, alkol, ilaçlar, parasetamol içeren ağrı kesiciler kullanıyor muyuz? Kullanıyoruz. Biz gebelere ne yapıyoruz? Para dışında ilaç yazamıyoruz. Bir kere gebelik döneminde kullanıyorsunuz, hiç kullanmadıysanız kadınlar. Kinolon içeren antibiyotikler, statin içeren kolesterol hapları. Çoğu yaşlının, çoğu gebenin, çoğu insanın maruz kaldığı ilaçlar bunlar. Geçebiliriz. Çok özür dilerim. Bir geri alalım mı? Gıdalarla kazanılabiliyor mu? Evet, az. Evet, en önemli noktaya geldik. Glutatyon kapsül ben kullandım. Kullanan var mı aranızda? Evet. Az da olsa var. Bir işe yarıyor mu? Yaramıyor. Neden? Çünkü midede parçalanıyor. IV formu ya da oral damla dil altı formu çok etkili. Bunu da ilk siz çıkarttınız. IV formu siz... Ya ben sizi alkışlıyorum. Başkanlarımla sizi alkışlıyorum. Siz yaptınız bunu. Ama bunu yani çok yürekten söylüyorum. Bu şefkatiniz sayesinde evren, Allah artık adına ne diyorsanız hak ettiğiniz için size nasip oldu. Farkında olmadan ya da olarak çok doğru işler yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunları lütfen parlatın. Damardan herkese uygulayabilir miyiz? Ben hekimim, herkese uygulayamıyorum. Neden? Anafilaksi yapabiliyor. Ani ölümlere neden olabilir. Çok güçlü bir ilaç. Ölümsüzlük derken çat diye hastayı o kadar yüksek bir enerjiye çıkarıyorsunuz ki zihin ve kalp buna hazır değilse hakikaten hasta tak diye beden onu kabul etmeyebiliyor. Uygulanabilir değil. İşte hasta geliyor, damar yolu açıyorsunuz, 4-5 günde bir getiriyorsunuz. Maddi olarak bir kere çok daha külfetli bu formlara göre. O yüzden IV form herkese uygulanabilir değil. Ama damlat gitsin, şimdi yapıştır gitsin diye kullanacaksınız. Tamam, birini yapıştıracak, birini de damlatacak. Sonsuzluğun şifresi bu kadar basit. Geçebiliriz.
Kullanım alanlarına bir bakalım. Bunlar literatürde kullanılan durumlar arkadaşlar. Ben size söylüyorum, her yerde kullanacaksınız. Herkese kullanacaksınız. Bakalım literatür ne diyor? Karaciğer yağ dejenerasyonu, kronik hepatit, tamam biliyoruz. Alkol, viral ilaçlar, antibiyotikler, antitümör, antiviral, antitüberküloz. Yazmış da yazmış, geçtik. Evet, en önemli kısmına geliyor özellikle bayanlar için. Cilt yaşlanması, önlenmesi ve tedavisinde, güzellik alanında ciltteki pigmentasyonun önlenmesinde kullanıyoruz. Bununla ilgili de çok net söyleyebilirim. Kendiniz damlatınca hemen yüzünüzde fark edeceksiniz. Ben damardan takıyorum, aynaya bir bakıyorum anında arkadaşlar. Tam bu kadar muhteşem bir şey. Hani derler ya, aa sen bir şey mi yaptırdın, yüzünde bir parlaklık gelmiş, işte gençlik aşısı, gençlik ışıltısı. Anında bunun etkisini de görebilirsiniz. Neden? Yüzümüzdeki lekelerin, sivilcelerin, o kötü rengin nedeni zaten yine karaciğerde detoksifikasyon mekanizmalarında problem olması. Sistem diyor ki tatlım senin güzelliğinle falan uğraşamayız. Zaten her tarafın çöp dolmuş. Biz onları toplayacağız. Ondan sonra sana kalırsa güzellik kısmını da sana verebiliriz. Bu da çok etkileyici. Hiç hasta olunmasına gerek yok. Enerji ve güzellik için herkese bunu pazarlayabileceksiniz. Tamam mı? Hastalık aramıyoruz glutatyonda. Devam edebiliriz arkadaşlar. Evet. Korkutucu, tedirgin edici ama heyecan verici kısmı bu. Kanseri iyileştireceğiz artık. Onun için dedim artık uzaya uçacağız. Arkadaşlar özellikle ana bantta ne yapmıştık? İşte bel fıtığına iyi gelir, ağrınıza iyi gelir, romatizmaya iyi gelir. En zor tıp alanında ne? Kanser. Kemoterapi var, radyoterapi var. Bir yandan ne yapıyoruz? Yıkıyoruz zararlı hücreleri. Ama bu sefer normal hücreye de saldırıyor kemoterapetik, radyoterapetik ajanlar. Glutatyondaki başarımız nereden kaynaklanacak arkadaşlar? Bu sağlıklı hücreyi hedef almıyoruz. Zarar vermeden yarar veren bir molekül. Bunlar yine çalışmalardan aldığım görüntüler. Bayağı literatür taradım size hazırlanırken. Glutatyon ne yapıyor hücrenin içinde? Çok basit biyoloji bilgisi anlatmak istiyorum sizlere. Mitokondri, peroksizom, oksijen, ATP üretmek için kullanılırken açığa ne çıkıyor? Hidrojen peroksit. Hidrojen peroksidi hidroksile çeviren ne? Şuradan bakayım pointer. Ha, süper oldu. Nereye gitti o? Ha. Evet arkadaşlar bakın şurası işte.
Glutatyon burada görev alıyor. Yani biraz önce başlangıçta anlattığım şeye gidiyoruz. Serbest oksijen radikallerini topluyor ortalıktan ki etraftaki dokuya saldırmasın. Düşmanı topluyor. Ama bizim sağlam askerler savaşabilsin, işlerini güçlerini yapabilsin, kimse onları rahatsız edemesin diye. Geçebiliriz. Evet, kanserdeki ikinci mekanizma apoptozis ve nekroptozisi önlüyor. Apoptozis programlanmış hücre ölümü demek arkadaşlar. Bizdeki ölü hücrelerin toplanması lazım. Mutfakta yemek yaptı anneniz. Bulaşıklar yıkanacak ki yeni yemek yapılabilirsin, değil mi? Artık hücreler toplansın. Kanserde en sıkıntılı kısım da bu. Apoptozis mekanizmalarında defekt var. Yani çöp toplanmıyor. Glutatyon çöpün toplanmasını hızlandırıyor. Ve yine alkış isteyeceğim bunu söyledikten sonra. Glutatyon ne yapıyor biliyor musunuz? Kanserde kemoterapötik ilaç alan hastaların başarı şansını arttıracağız. Yani kemoterapi alanlarda da kullanabileceğiz.
Benim yerime de alkışlar mısın? Elim durdu.
Çok rahatlıkla diyebileceksiniz ki tedaviniz devam ederken glutatyon kullanabilirsiniz. Başarınız artacak. Devam edebiliriz. Evet, bu ürünümüz değil mi? Bitti mi? Bu kadar mı? Hah, devam edelim. Şimdi bizim One More firması olarak hedefimiz ne? Kolay, hızlı, mucize iyileşmeler istiyoruz, değil mi? İşte kan ver, tetkik yap, bir daha kontrole gel, MR çektik, 3 ay sonra bir daha çektik falan. Ben de sevmiyorum arkadaşlar böyle işleri. Kısa yollar bulmaya adadım ömrümü. 42 yaşındayım. 42 yıl boyunca hep daha kolay nasıl çözerim, daha kolay nasıl çözerim diye diye zaten enerjilerimiz eşleşti. Çok kolay. Ana bantı yapıştıracağız. Diğer bantlarımız da çok kıymetli. Ama özellikle iki ürünün çok yarışacağını bugünden size söylemek istiyorum. Yapıştırıyorsun, damlayı damlatıyorsun, tamam. Sağlıklı, mutlu, uzun yaşamın sırrı neydi? İlk insan ne yemiş, ne yaşamış ona bakıyorduk. İlk insanın yediklerini yiyebiliyor muyuz? Hayır. Yaşadığı hayatı yaşayabiliyor muyuz? Evet, birazcık taklit edebiliyoruz. Onların yediği ürünleri artık biz yapıştırarak damla formunda almış olacağız. Çözüm ne? Kolay, hızlı, mucize iyileşmeler için. Çözüm bir bilgi. Bakın bu firmanın çok güçlü olmasının en önemli iki nedeni ne biliyor musunuz? Aynı Atatürk'ün bu ülkeyi kurduğu gibi sanat ve bilim üzerine kuruldu sistem.
Meraklı olduğum için bana çok ürün geliyor ve Türkiye'ye gelen ilk ürünler genelde bizim klinikten geçer. Başka bantlar da var, biliyorum rakip bantlar da türedi. Ama kalıcı olamayacaklar arkadaşlar. Nedenini söyleyeyim mi? Bu söylediğim şey yapılmadığı için. Şimdi yapıştır iyi gelir. Evet, çoğunuz biliyorum eğitimler sırasında çok tıbbi bilgi anlatmıyorsunuz. Ama yapıştır iyi gelir mantığıyla bir iş yürümez. Biyoloji, fizyoloji azıcık da olsa bilmek zorundasınız arkadaşlar. Bir hekim kadar bilmek zorunda değilsiniz bazen ama bazen bir hekimden daha fazla bilmek zorundasınız. Bunu tekrarlıyorum. Bir hekim kadar bilmek zorunda değilsiniz ama bazen bir hekimden daha fazla bilmek zorundasınız. Bu firmayı beni çeken ne biliyor musunuz? Bahadır Bey ile Ümmet Bey'dir. Ümmet Bey beni nasıl çektiğini, tavladığını söyleyeyim. Firmada olabilmemle alakalı. Nobel ödülü almış hekimlerden konuşmalar dinlemiş Ümmet Bey ve beni bunu anlatarak etkiledi. Fizyolojik mekanizmaların bazılarını benden daha iyi biliyordu. Ve ben etkilendim. Dedim burada bilim var, ilim var, bu ürünler iş yapar dedim. O yüzden lütfen siz bu eğitimler sırasında biliyorum bir sürü eğitimler yapıyorsunuz. Network anlatıyorsunuz daha çok. İşte kişisel gelişim falan anlatıyorsunuz değil mi? Tamam, anlatmayın ama bilin lütfen. Yani bakın salon dolu, çok mutluyum ben. Bilin, kullanmayın, anlatmaz, yapıştır iyi gelir dersiniz. Ama yapıştır iyi gelirin arkasında biraz önce size gösterdiğim literatür bilgisi en azından görsel olarak var. Videolar çekiyorsunuz. Bu anlattığım eğitimleri defalarca izleyin. Ben her pazar Instagram canlı yayın yapıyorum. Hastaları da yönlendirebilirsiniz oraya. Soruları olursa. Eğitimden, ilimden, bilimden ve sanattan uzak kalmayın. Temeliniz sağlam olsun istiyorsanız. Bilgi tamam, sanat dedik, bilim dedik. Bunu koyduk cebe. İnanç, inanıyor musunuz? Niye bu firma çok güçlü bir firma? İnançla kurulu bu firma. Birçoğunuz üst liderler, benim bildiğim kadarıyla, bilmediklerim olabilir. Önce kendilerini tedavi ettiler. Kimler önce kendilerini tedavi ederek başladı bu işe? Tamam yani. Kendine hayrı olanın herkese hayrı olur. Ben glutatyonu kendim kullanmamış olsam bu kadar etkili size anlatmam mümkün müydü? Mümkün değildi. Kendimi iyileştirmiş olmasam bu enerji size geçer miydi? Geçmezdi. Demek ki inanç çok önemli. İnanmanız için de önce kullanmanız gerekiyor. Çaba. Üçüncü en önemli aşamada çaba. Bütün eğitimlere katıldınız. Vision Day'de öyle. Çok aktifsiniz. Bahadır'dan biliyorum bir günde 5 tane şehir geziyor. Bir günde ya 24 saatte bunu hani akıl <laughs> gel bunu bilim açıklasın. Nasıl oluyor? 24 saatte 5 tane şehir sen nasıl gezersin? Çaba. Bu da çok kıymetli. Değiştirebiliriz. Ha, bunu geri alalım. Özür diliyorum. Şimdi bir tane vaka anlatacağım size ve soru soracağım. Ne yaparsınız diye.
Vakamız geldi. Nasıl olsun? Otoimmün hastalıkları olsun. Romatoid artriti var, guatrı var. Kronik otoimmün hastalıklar var. Ana bant iyi gelir dedik, yapıştırdık. Bir de glutatyon damla verdik. Diğer bantlardan da yine takviye ettik. Hasta dedi ki hocam muhteşem bir şey ya. Ben böyle 2-3 gün içinde bir enerjik oldum, bir keyfim yerine geldi. Böyle Allah'ım kelebekler falan. Aradan 2 gün geçtikten sonra ben acillik oldum. Ateşim çıktı, bulantı, kusma, tansiyonum düştü. Hekime gittim. Hekim arkadaş dedi ki sen bant kullanmışsın, bu bantların içinde ginseng var, yan etki yapmış olabilir. Bunlar sana zarar vermiş. Literatürde de bunun karşılığı var. Ginsengle reaksiyona girebilir otoimmün hastalıkların bir kısmı. Kullanılmaz, niye kullandın bunu? Hocam bant mı yaptı diye beni aradı, sizi aradı. Bu senaryoları yaşayabilme ihtimaliniz vardı glutatyondan önce ama hadi ben glutatyonlu formunu sundum. Artık yaşamayacaksınız. Nedenini açıklayacağım biraz sonra size. Bu da çok önemli bir bilgi. Yorum yapmak isteyen var mı? Bu hasta neden bunları yaşamıştır? Neden yaşadı? Hasta çok iyiydi. 2-3 gün sonra ateşi çıktı.
Ginseng
Karaciğer enzimleri çok yükseldi. Lökositoz oldu. Serum SRP'ler havada.
Painless'la başlattı olay.
Yan etki mi yaptı bant? Çok heyecanlı.
Hayır, bağışıklığını yükseltmek için ginseng çalışmaya başlayınca reaksiyon gösterdi. Ya aslında iyileşme değil.
İyileşme direnci nasıl, o ne demek?
Vücutta savaş başladı.
Ya çok tatlısınız. Olur öyle ya filan, tamam, çok güzel.
Vücutta savaş başladı.
Oluyor ya öyle filan. Ateş çıktı, bulantı, kusma, acillik oldu yani hasta. Zarar mı verdik biz?
Hücreler harekete geçti.
Evet.
Toksinler değil mi?
Evet tamam bu böyle ama hastayım ben, ikna olmadım. Biraz daha ikna edin.
Vücut savaşmaya başladı.
Bak bu da çok önemli. Evet doğru, tamam, parayı vermeyen iyileşmez. Parayı da vermiş olsun. Döneceğim size.
Ben şey diyorum, eğer vücutta yeterince yoksa o vitaminler ve mineraller, yani sıfırlandıysa vitamin vücutta, bazen dışarıdan onu verdiğinizde tepki verebiliyor. Yani şunun gibi, toprak çok üzerine su koyduğunda emler.
Güzel. Çok güzel.
Vücut belli bir süre yavaş yavaş
Güzel, yakın.
Onun bir süresi var vücudun alışma süresi. O süreyi geçirene kadar sabırlı olması gerekiyor.
Hı. Güzel. Bir buradan alayım.
Vücutta savaş başladı.
Vücutta savaş başladı. Kim kimle savaşıyor? <laughs>
Savaş başladı derken vücudumuz.
Ya hekim dedi ki mesela zarar vermişsiniz. Sen ne yaptın dedi, bu yapıştırılır mı romatoid artritle falan. Daha kötü olmuşsun ginseng yapıştırmışsın.
Sibel Hocam, ben diyorum ki iyileşmek, gelişmek ve düzelmek sessiz sakin bir süreç değildir. Vücudunda bir şeyler ciddi anlamda değişecek ve daha sonra şifayı hissetmeye başlayacaksın.
Neden? Bunu anladım. Neden ben ilk 2-3 gün kötü oluyorum, acillik oluyorum?
Bunun sebebi vücudunda bazı mekanizmalar tekrar çalışmaya başladı. İnsanlara anlatırken kolaylaştırmak için diyorum ki ergenlik döneminde boyun uzarken ne hissettiğini ya da çocuklarının ne yaşadığını hatırlıyor musun?
Güzel.
Yeniden canlanan bir şeyler var ve bunu yaşaman çok normal.
Güzel.
Anlatırken de diyorum ki bu bir pik anı. Belki de hayatında yaşayacağın hastalığın en yüksek seviyesi bu. Sık dişini, geçecek ve birlikte göreceğiz bunu.
Sık dişini geçin.
<laughs> İşe yarıyor. Bunu söylüyorum, işe yarıyor.
Sık dişini geçin.
<laughs>
Güzel. Arkadaşlar aslında glutatyon sunumunun içinde anlattım ama değiştirebiliriz.
Toksinler işte.
Geliyor cevap. İyileşme krizi.
Toksinler.
Kana toksinler salınıyor.
Aynen.
Tamam, güzel, harikasınız. İyileşme krizi. Kan dolaşımına geçen endotoksin seline karşı immün sistem devreye giriyor ve vücutta baş ağrısı, ateş, bulantı, kusma, ishal, hipotansiyon ya da gribal semptomlar gibi bir çeşit geçici uyarılara sebep olur. Bu tarz semptomlar tedavinizin işe yaradığının bir göstergesi olabilir. Ya da geç cevap veriyor. Hocam 2 aydır yapıştırıyorum hiçbir şey olmadı yani. Ne ağrım geçti ne bir şey yani filan. Geç cevap vermesinin nedeni de bu. Yine iyileşme krizi. Sedim SRP yükselebilir, karaciğer enzim yüksekliği olabilir. Hocam sen dedin karaciğerdeki glutatyon filan. Dedin gittik bizim karaciğer enzimi yükseldi. Lökositoz görülebilir. Arkadaşlar en önemli şeyi söyleyeceğim biraz sonra size ama onu en sona saklıyorum. İyileşme krizinin en önemli nedenini glutatyon sunumunun içinde anlattım aslında. Serbest oksijen radikalleri açığa çıkması. Peki artık iyileşme krizimiz bu senaryomuz oluyor mu glutatyondan sonra? Hocam ben yapıştırdım yapıştırdım 3 aydır hiçbir şey yok olacak mı? Olmayacak. Neden olmayacak artık iyileşme krizini kapatıyoruz? Neden uzaya çıkıyoruz? Çünkü ana bant toksini kana salarken glutatyon bir yandan temizleyecek. Ya.
Bir tek ben bildim sanırım.
İyileşme krizi de olmayacak artık. Anlaştık mı? Bantlar akıllı güveni. Ya acaba olmuş olabilir mi? Acaba ona yan etki olmuş olabilir? Acaba o hastalıkta olur mu? Hayır. Bizim hastalığa ihtiyacımız yok. Kanser dahil, kemoterapi alırken dahi tüm hastalarda, hasta olmayan bireylerde bütün bantları güvenle kullanabilirsiniz. Çünkü bana 2 yıl boyunca hep böyle sorular geldi. Hocam şu hastada şunu kullanabilir miyiz? Bu hastada bunu. Herkes de her şeyi kullanabilirsiniz. Bizim ürünlerin hiçbir yan etkisi yok. Ürünlerin değil, kendinin daha önce anne karnından başlayan hastanın kendi toksinleri sıkıntı yaratan, iyileşme krizi yaratan bunlar. Tamam mı arkadaşlar? Bizim bantlarla alakalı bir şey yok. Bir de banta hep güveneceğiz. Banttan ayrılmayacağız.
Glutatyon damladan ayrılmayacağız. O olabilir mi? Olabilir, geçer. Bak çok güzel bir arkadaşım söyledi. Olabilir, tamam geçer. Tamam, güvenmeye devam edeceğiz. Çünkü inançla çok işe yarıyor. Buyurun. Ha, şeylerle, bakın elimizde çok literatürde çok çalışma yok. Ginseng'le alakalı da yok, yaşla ilgili. Glutatyonla da alakalı yaşla ilgili. Bunlar çok çok yeni işler. Ben size samimice söylüyorum, herkes de kullanabilirsiniz, bebek dahil.
Bebeğe ekmek yediriyorsunuz yani gluten yani, anladın mı?
Bebek dahil kullanabilirsiniz. Ama dozunu bilmiyorum arkadaşlar. Yani dozunu hastaya özel ayarlayacağız. Ben de bilmiyorum. Herkes de kullanabiliriz. Ama şöyle bir sıkıntı var işte. Mesela ben takip ettiklerimde kullanırım. Ben kendi hastalarımda kullanıyorum. Kadın doğumcu olduğum için ama başka bir hekim kullanırken onun alanına giremiyorum. Anladınız mı ne demek istediğimi? Mesela bana soruyorlar, başka bir hekim arkadaş takip ediyor. Hocam kullansın mı? İşte oraya giremiyorum. O hani sınır ihlali oluyor benim açımdan. Ama ben Instagram canlı yayına yönlendirdiğiniz hastalar olursa söyleyeceğim ana şey bu. Aynısını siz de söyleyebilirsiniz. Herkes de her yaşta kullanılabilir. Doz ayarlamasını hastaya özel seçeceğiz. Mesela glutatyon damlasını, işte IV tedavisini ben hep kendime özel ve hastaya özel seçtim. Yapılmaz denen şeyleri yaptım, çok etkili oldu. Literatür yapma diyor. Ben yaptım, oldu. 10 kiloyu bir damla olarak çıkarmış arkadaşlarım. Ama şöyle bir şey hatırlatacağım size. D vitaminde de aynı hikaye var arkadaşlar. İşte 10 kiloya bir damla. Klinik kullanımda ne gördük biliyor musunuz D vitaminde? D vitamini düzeyi 7 olmuş. O yetmez. Günde 20 damla damlatıyorum. Ben neredeyse şişeyi akıtıyorum gebenin ağzına. Yani hastaya özel yapacağız bu işi. Genel olarak böyle standart kullanımda 10 kiloya evet bir damla gibi. Ama baktık hasta çok aç. Mesela kemoterapi alıyor, kanser hastası. Yetmeyecek. Arttıracağız dozu. Bitti mi benim sürem? Ha, glutatyon. Konuşuyorum. Sürem bitti. Bitti. Benim anlatacaklarım bu kadar. Tamam.
Ama siz harikasınız.
Ya biliyorum.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Muhteşem değil miydi? Hocama bir alkış.